Bismillahirrahmanirrahim. Fitneler, fitneler değişik değişiktir. Aile fitnesi. Kişinin ailesine yönelik fitnesi aile düzeninin bozulmasıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Gerçekten iblis tahtını suyun üzerine kurar, sonra çetelerini gönderir. Bunların ona derece itibariyle en yakın olanı en büyük fitne çıkarandır. Bunlardan biri gelerek şöyle şöyle yaptım der, o da hiçbir şey yapmamışsın der. Sonra biri gelerek onu karısıyla birbirinden ayırmadan bırakmadım der, bunu kendisine yaklaştırır ve der ki şeytan o çetesindeki elemana, sen ne iyisin, benim yanımda ne mutebersin der. Görüldüğü gibi hadis-i şerifte şeytanın, şeytanın adamlarının en makbulü aile hayatını bozanlardır. Aile fitnesini yapanlardır. Şeytanı bu ailenin düzenini bozdum diye haber getiren o çete elemanı, şeytanın elemanı, şeytanı en çok memnun edendir. O yüzden ailelerde bu tür kavgalar uzun sürmemeli, hemen bitirmelidir. Tartışmalar kısa olmalı, konuya bağlı olmalı ve uzatmamalı, başka konuya sıçratmamalıdır. Aynen ateşin sıçraması gibi başka yerlere sıçrarsa söndürmek zor olur. O yüzden konu neyse onu üç beş cümleyle tartışabilirsin ama uzatmamak lazım. Yoksa şeytanı sevindirmekten başka bir işe yaramaz. Aile fitnesi ahir zamanın en büyük fitnelerindendir. Allah'ın sevmediği mübah şey eşlerin ayrılmasıdır. Bazen zaruretten dolayı ayrılır. Düşün, onu bile sevmiyor Allah. Bir de böyle fitne, fesatlı şeyler olursa, Müslüman olduğunu söyleyen aileler aileye fitne katarsa, ateş atarsa bu tabi büyük bir ceza gerektirir. Cenab-ı Hak muhafaza etsin.